bir Ocak itibarı olarak artık yoğun bir tempoya gireceğiz ve öyle bir duruma geldik. Şimdi Tekvando camiası olarak işte biz gerek Öz Şampiyonlar Tekvando Spor Kulübü gerek Eform Spor Kulübü olarak zaten çalışmalarımızı burada yapıyoruz, bu sahada yapıyoruz. Ve bir Ocak itibarı olarak yoğun bir tempoya girdik. dört Ocak'ta Antakya Kapalı Spor Salonu, Antakya Merkez Spor Salonu'nda daha doğrusu, evet tabii Hatay il seçmesi yapıldı. beş altı tane sporcumuzdan gençler kategorisinde il seçmesine katıldık. altı sporcumuzun beş tanesi Hatay şampiyonu olarak en azından buradaki çalışma durumumuzun ne kadar doğru olduğunu gösterip orada kanıtlamış oldu. Ve şimdi kısmet olursa o beş tane birinci olan sporcularımızla birlikte İnşallah Ankara'da, Ankara Keçiören'de yapılacak olan Gençler Türkiye Tekvando Şampiyonası'nda ilimizi, ilçemizi, salonumuzu, kulübümüzü temsilen oraya gideceğiz. Ee, musabaka ne zaman? Musabaka ayın on beşinde başlıyor. on beşi on dokuzu arası. Ayın on dördünde zaten e, tartı, toplantı, ona benzer durumlar mevcuttur. on beşinde de ya Allah deyip evet inşallah musabakalara başlamış olacağız. Çocuklarımızın performansı çok güzel. Çocuklarımız daha önce Türkiye şampiyonalarında zaten e, derece yapmış, tecrübe sahibi olan sporcularımızdır. İnşallah tekrar ilçemize, ilimize madalya kazandırarak evet ilimize geri dönmüş olacağız. Gençlerde, gençler iki bin sekiz iki bin on arası olan doğumlu e, sporcularımız, yani lise düzeyinde olan sporcularımız. Hepsi birbirinden pırıl. Çok güzel çalışmalardan geçtik. İyi evet bir hazırlık dönemi geçtik, e, yaptık, ettik. Evet inşallah artık bunun verimini, bunun karşılığını, meyvesini Ankara'da yapılacak olan Gençler Türkiye Tekvando Şampiyonası'nda karşılığını alacağız.